Yani şu paylaşımı ya vereyim. Vallahi bak Onur Bey size bir samimi soru demiş. Sizinle yaptığımız canlı yayında Salim Güran'ın telefonu kullanmayı doğru dürüst bilmediğini, bir şey yüklerken bile çocuklarından yardım aldığını belirtmişsiniz. Salim bu faturaları kendisi nasıl ödedi? Yoksa çocuklarına ödetmiş olabilir mi? Dedi. Tabii ben bu tweet'i ondan önce atmıştım. Kim ödediyse onu açıklasınlar diye. Baktım dedim ki sana vereceği cevap belli. Çocuklarımın üzerine yemin ederim ki o gün kendisi ödedi.
Ya şey de olabilir.
Yani adam böyle cevap veriyor abi, yani trajedi ya.
Bunu söyleyeyim, bunu kurtarmak için kendi aralarında şey yapabilirler ama hiç otomatik ödeme talimatı veren arkadaşlar var mı aramızda bilmiyorum ama otomatik ödemelerde de havale olarak geçer yani. Bu bir şey değil. Bunu öncelikle belirteyim yani. Bu Salim'i kurtaracak bir delil değil bu arada. Bunu söyleyeyim. Evet. Ama hani dediğim gibi buradaki fatura, bu fatura arkadaşlar şu an o faturayı görüyordur.
Şimdi buradaki fatura.
Orada havale diye bir sistem geçiyor. Ama yine bunun altını çizerek belirtiyorum. Bütün ödemeler otomatik ödeme de olsa bankaya otomatik gönderdiği için otomatik havale sistemine giriyor. Yani yok bu hesabımda ben işte o saatte yok ben orada değildim. Hani ben öldürmedim, biz havale yapmadık, biz havale yaptık. Bak kanadı da budur, jandarmayı da zaten ben aramışım diye arkasına sığınmasın. Bu yatırdığı fatura otomatik ödeme de olsa havale olarak geçer. Zaten otomatik faturalar sabah alınmaz. Genellikle öğleden sonra alınır.
Evet, 15.19 ile 15.28'de iki tane fatura ödenmiş. Havale gönderme diye ödenmiş Salim Güran'ın ve aynı zamanda o günde 11.45'te de birine 4000 TL havale göndermiş. Para çekmiş, özür dilerim, ATM'den. Zaten 11.45'te kendisinin şeye gittiğini söylüyor. Diyarbakır merkeze gidip döndüğünü söylüyor. Görüntülerle de sabit, yani oradan bir şey çıkmaz ama şu aşağıdaki kısımda özellikle 21.08.2024'te 15.19'da 15.28'de, yani ne diyorlar? Cinayetin işlendiği zamanda bu yapılmış. Şimdi Onur Akdağ daha sonra buna cevap veriyor. Diyor ki eğer diyor bu saatler hani Salim telefonunu birine vermiş bile olsa o dönemde demek ki baz çakışması raporunda hata var. Bu saatlerde ödeme yapılmış. Ama buradaki otomatik ödeme talimatı mı değil mi? Bununla ilgili bir açıklama yok net bir şekilde. Ha, bu çok kolaydır. Nedir? Bankaya sorarsınız. Ya da işte orada Turkcell zaten. Turkcell iletişime sorarsınız. Yani savcılık bunu sorduğunda muhtemelen alır.
Turkcell buna cevap vermez de banka cevap verir.
Muhtemelen buna da şey yapmıştır. Yani ya buna muhtemelen savcılık bir şey istemiştir yani.
Banka cevap verir buna. Muhakkak istemiştir ya.
Yani bunu öyle hani evet.
Mahkeme o konuda iyi çalışıyor. Yani 8. Ağırlaştırılmış Ceza Mahkemesi o konuda gerçekten iyi çalışıyor. Yani muhakkak nitekim istemiştir yani bu dosyada. Zaten hesaplar istendiği zaman ortadaydı. Hesaplar ilk gün istenir abi. Bu tip kararlarda aile bireylerinin bütün hesapları ortaya çıkar. Zaten 200 bin lira muhabbeti döndükten sonra da Büyük bir İhtimal Savcılık makamı yani o şeyi istemiştir, dökümü istemiştir yani. O dökümde de görünür abi.
Evet, yani gündem gittikçe şimdi bu belge ile ne yaptılar? Kendini temize çıkarmaya çalıştılar. Dediler ki ya bu belge burada. Dolayısıyla biz tertemiziz. Bizde herhangi bir sıkıntı yok. Mahiyetine geçtiler ama ne kadar bunu mahkeme yer, orası da tartışılan önemli konulardan biri.